Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben örgü editörü Teslime. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model. İki tarafında kullanabileceğiniz oldukça kullanışlı bir model. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Yani iki tarafı da aynı şekilde duran şahane bir model. Bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz yelek, hırka, şal yapımında da kullanabileceğiniz çok güzel bir model. on ve katlarından oluşmakta modelim ve ek olarak beş ilmek daha atıyoruz. Yani dilediğiniz büyüklükte ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak beş ilmek daha atıyorsunuz. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. Ben orta kalınlıkta bir ip ve üç numaralı şiş kullandım. Şimdiki yapacağım iple de biraz daha kalını ve üç buçuk numaralı şiş kullanıyorum. İlk olarak ilmeklerimi atarak örgüme başlıyorum. on ve katları demiştim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz ve on. Bu birinci modelim için bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da ikinci modelim için ek olarak beş ilmek daha atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ek olarak beş ilmek daha attım ve iki tane de kenar ilmeğim için atıyorum. iki. Buraya da bir düğüm atıyorum. Ve bir sıra hiçbir şey yapmadan düz olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan düz olarak örüyorum bir sıra. Hiçbir şey yapmadan bir sıra düz olarak ördüm ve modelimi kurmaya geçiyorum ikinci sıramda. Kenardaki ilmeğimi ördüm. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düzümü ördüm. beş tane düzümü ördükten sonra başını doluyorum. beş tane de bu şekilde örüyorum. Başını doluyorum, bir tane düz ör. Başını dola, bir tane düz ör. Başını dola, bir tane düz ör ve başını dola, bir tane düz ör. Yani burada da beş tane, iki, dört, beş, beş tane başını dolayarak ördüm. Birinci modelimi kurmuş oldum. İkinci modelime geçiyorum. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düzümü ördükten sonra ne yapıyorum? Başını doluyorum. beş tane de bu şekilde örüyorum. Bir tane ördüm, başını doladım. iki, başını doluyorum. Üçüncüyü ördüm, başını doladım. dört, başını dola, beş. Ve bu ek olarak attığımız beş tane ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz bu kenar kısmında. bir, iki, üç, dört, beş. Örgümün diğer sırasında kenardaki ilmeğimi ördüm. Bu beş tane düz ördüğümü arkada da düz örüyorum. iki, dört, beş. beş taneyi ördüm düz olarak. Daha sonra ne yapıyorum? Burada dolamış olduğum beş tane ilmeğim vardı. Bunları şu şekilde çıkarıyorum ve doladığımı da çıkarıp çekiyorum. İkinciyi de aynı şekilde çıkarıyorum. Doladığımı da çıkarıyorum. Bırakıyorum. Üçüncüyü de aynı işlemi yapıyorum. Dördüncü ve beşinciyi de aynı şekilde yapıp yaptıktan sonra daha sonra bu beş tane ilmeğimi tekrar sol şişime geçiriyorum. Başını iki kere doluyorum ve bu beş taneyi tek seferde bu şekilde düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Tekrar iki kere başını doluyorum ve burada beş tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş. beş tane ördükten sonra tekrar buradaki doladığım kısma geldim. Doladığım kısma geldiğimde ne yapıyorum? İlmeğimi şişime takıp doladığımı da çıkarıp şu şekilde çekiyorum.
İkinciyi de aynı şekilde çıkarıyorum ve çekiyorum. Üçüncü ilmeğimi de aynı şekilde dört ve beşinci. Evet, beş tane ilmeğimi bu şekilde çıkarıyorum ve şişime geçiriyorum. İki kere başını doluyorum. Bu beş tane ilmeğimi birlikte örüyorum düz olarak bu şekilde. Tekrar iki kere başını doluyorum ve buradaki beş taneyi düz olarak örüyorum. Evet. Diğer sıraya geldiğimde burada kenardaki ilmeğimi örüyorum. Burada dolamıştım beş tane. Şimdi burada beş tane doluyorum. Bir tane doladım, ördüm. Bir tane doluyorum, örüyorum. iki, üç, dört ve beş. beş taneyi ördüm. Başını dolayarak. Daha sonra buraya geldiğimizde iki tane doladığımız ilmeğimizde şu şekilde bir tane düz örüyorum. Çıkarıyorum birini. İkincisinde ipimi öne alıyorum ve ters olarak örüyorum ikincisinde. Çıkarıyorum. Buradaki ilmeğimi düz örüyorum. Doladığım ilk baştakini düz. Birini çıkarıyorum. İki kere dolamıştım. Diğer ikinciyi de şu şekilde ipimi öne alıyorum ve ters olarak örüyorum ve çıkarıyorum. Burada da beş tane ilmeğimi düz örmüş oldum. Buraya geldiğimde başını doluyorum. beş tane bu şekilde başını dolayıp örüyorum. iki, başını doladım. üç, başını doluyorum. dört, başını doladım. beş. Tekrar bu doladığım iki tane doladığım yere geldiğimde ne yapıyorum? İlkini düz örüyorum. Bir tanesini çıkarıyorum. İkincisini ipimi öne alıp ters olarak örüyorum. Bunu düz örüyorum. Ortadaki hepsini birlikte ördüğüm ilmeğimi. Daha sonra doladığım yere geldiğimde ilkini düz örüyorum. İkincisini ipimi öne alıp ters olarak örüyorum. Ve buradaki beş taneyi de tekrar başını doluyorum ve beş tane örüyorum. Başını dola ör. Başını dolayıp örüyorum. Başını dola ör ve başını dolayıp örüyorum. Evet. Modelimin diğer tarafındayım.
Ne yapıyorum? Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra burada beş tane doladığım ilmeğim vardı. Ne yapıyorum? Bir tanesini çıkarıyorum başını doladığımı da. İkincisini de aynı şekilde şişime takıyorum ve başını doladığımda çıkarıyorum. Üçüncüsünü de aynı şekilde. Dördüncüyü de, beşinciyi de bu şekilde çıkarıyorum. Daha sonra bu beş taneyi sol şişime takıyorum. beş taneyi bu sol şişime taktıktan sonra ne yapıyorum? İki kere doluyorum başını şişimin. Bu beş taneyi düz olarak örüyorum. Hepsini birlikte düz olarak örüyorum. Başını tekrar iki kere doluyorum ve burada beş tane ilmek düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi kaydırmalı giden bir model. İlk başta ilk sırada bunu yapmıştım. Diğer sırada bunu yapıyorum ve burayı düz örüyorum. Bu şekilde sırayı takip ederseniz karıştırmadan yapacağınıza eminim. Tekrar bu doladığım yere geldim. Söküyorum ilmeklerimi, yani doladıklarımı çıkarıyorum, yanındaki ilmekle birlikte şu şekilde şişime takıyorum. beş tane ilmeğimi bu şekilde yapıyorum. Daha sonra tekrar sol şişime takıyorum ve iki kere başını doluyorum. Bu beş tane ilmeğimi tek seferde düz olarak örüyorum ve çıkarıyorum. Tekrar iki kere başını doluyorum ve burada beş tane düz olarak örüyorum. dört, beş. Doladığım yere geldiğimde ne yapıyordum? İlmeğimi takıyorum şişime, doladığımı da çıkarıyorum. İlmeğimi taktım. Doladığım ilmeğimi de çıkarıyorum. Bu şekilde. Hepsini bu şekilde yapıyorum. beş tane ilmeğimi. Daha sonra beş tane ilmeğimi sol şişime takıyorum ve iki kere başını doluyorum şişimin. Bu beşini birlikte örüyorum. Tekrar başını doluyorum ve kenardaki ilmeğim. Ne yapıyorum? Burada tekrardan başını dolama işlemi yapacağım. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Burada iki tane ne yapmıştım? Başını dolamıştım. İlkini düz örüyorum. Diğer ikincisini ipimi öne alıp ters olarak örüyorum. Ortadakini düz örüyorum. Bu iki tane doladığım ilmeğimi düz örüyorum. İpimi alıyorum, ikincisini ters olarak örüyorum.
Buraya geldiğimde ne yapıyorum? Başını doluyorum, örüyorum. Başını dola, düz ör. Başını doluyorum, düz olarak örüyorum. Başını dola, düz ör. Başını doluyorum ve düz olarak örüyorum. Yani baştaki yaptığımı yapıyorum. Başta ne yapmıştım? beş tane düz örmüştüm. beş tane başını dolamıştım. Tekrar aynı şekilde yapıyorum. Anlaşılır olabilmesi açısından. Bu iki tane doladığım ilmeğin birini düz örüyorum. İkincisini ipimi öne alıp ters olarak örüyorum. Düz örüyorum. İlkini düz, diğer ikincisini ipimi öne alıp ters olarak örüyorum. Buraya geldiğimde ne yapıyorum? Başını doluyorum, düz örüyorum. Başını doluyorum, düz. Başını dola, düz ör. Başını dola, düz ör. beş tane bu şekilde yapıyorum. Tekrar aynı yere geldim. Düz ördüm, ipimi öne aldım. Ters ördüm, düz. Baştakini düz örüyorum. İkincisi doladığım ilmeğimi ipimi öne alıp ters olarak örüyorum. Örgümün diğer tarafındayım. Burada da ne yapıyorum? Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Burada beş tane ilmeğim var. Onları düz olarak örüyorum. dört, beş. beşinci. beş tane ilmeğimi ördükten sonra burada doladığım ilmeklerim var, beş tane. Bunları ne yapıyorum? Şu şekilde şişime geçiriyorum. Doladığım ilmeklerimi çıkarıyorum. Yanındaki ilmeklerimi şişime takıyorum. Ve bu şekilde beş tane ilmeğim oluyor. İki kere başını doluyorum ve bu beş taneyi birlikte düz olarak örüyorum. Tekrar iki kere başını doluyorum ve beş tane düz olarak örüyorum. beş. Ve bu doladığım yere geldim tekrar. Aynı işlemi yapıyorum. Çıkarıyorum, başını doladığımda çıkarıyorum yan tarafından. Bu şekilde beş tane ilmeğimi aynı işlemi yapıyorum. Daha sonra şişime takıyorum. İki kere başını doluyorum ve bu beşini birlikte düz olarak örüyorum. Tekrar iki kere başını doluyorum. Yanındaki beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Evet. Tekrar ön yüze geldiğimde tekrar aynı şekilde modelimi uygulamaya geçiyorum. Ne yapıyorum? Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Burada, or, burada dolamıştım başını. Burada kenardan başlıyorum dolamaya. Başını doluyorum. Bir düz ör. Başını dola. Bir tane ör. Başını dola, ör. Başını dola, ör. Başını dola, ör. Yani baştaki işlemi yaptıktan sonra modelim hep iki sıradan oluşuyor.
Videoyu kaydırmadan izler, atlatmadan izlerseniz hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Düz yüze geldiğimizde ne yapıyorum? Bir ilkini düz, ikincisini ters olarak örüyorum. Ortadakini düz örüyorum. Tekrar doladığım yere geldim, düz örüyorum. İpimi öne aldım. Diğerini ters olarak örüyorum. Ve burada beş tane düzüm olunca ne yapıyorum? Başını doluyorum, düz ör. Başını dola, düz ör. Başını dola, düz ör. Başını dola, düz ör. Başını doluyorum ve düz olarak örüyorum. Toplamda beş tane. Doladığım yere geldiğimde ilkini düz, ipimi öne alıyorum, ikincisini ters olarak örüyorum. Ve yanındakini düz. Tekrar doladığım yere aynı işlemi yapıyorum. Ve burada kenarda beş tane ilmeğim kaldı. Başını doluyorum. Düz olarak örüyorum bu beş tane ilmeğimi de aynı şekilde. Diğer sıraya geldiğimde ne yapıyorum? Kenardaki ilmeğimi ördüm. Burada doladığım ilmeklerimi şu şekilde tek tek başını doladıklarımı çıkarıyorum. Diğer ilmeklerimi şişime takıyorum. Ve bu beş ilmeğimi tekrar şişime takıyorum. İki kere başını doluyorum. beş tane ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Tekrar iki kere başını doladım. Ve burada beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar bu doladığım yere geldiğimde ne yapıyorum? İlmeklerimi tek tek çıkarıyorum bu şekilde. iki, üç, dört ve beş. Bu ilmeklerimi şişime takıyorum. İki kere başını doladım. beşini birlikte ördüm. Tekrar iki kere doluyorum ve beş tane düz olarak örüyorum. üç, dört, beş. Tekrar buraya geldiğimde ne yapıyorum? Bu şekilde ilmeklerimi tek tek çıkarıyorum. Ve bu beş tane ilmeğimi şişime geçiriyorum. İki kere başını doladım. Beşini birlikte düz olarak örüyorum. İki kere başını doluyorum ve kenardaki ilmeğim. Evet. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Kaydırmadan benim yaptığım gibi videoyu tam olarak izleyerek yaparsanız hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Gördüğünüz gibi çok şık bir model. Bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.